Ne unutkanlığı yahu? Bir şey yok. Bu, bu kadar. Gülistan, bana bak. Ananın kafa gitti gidecek be çocuğum. Yakında aynada kendi kendine konuşmaya başlayacak. Ha baktınız muhabbet iyi gidiyor. Ses etmeyeceğiniz, bırakacağınız, ne yapacağınız? Geçen gün de anahtarını evde unuttuydu. <laughs> 20 yaşında da unuturdu kızım. Bu bu kadar. ...falan görsem. Hayır, ilacı varsa şimdiden. Yahu bir şey yok diyorum. Bu, bu kadar. Ay ne çektin be Gülistan? Yine ne çektim ya? Çekmenin zirvesine ulaştın ben kızım. Kocan desen kötürüm. Oğlan desen bir tahaf. Anan desen kafa gitmiş. Baban desen gözü dışarıda. Oh, bir dakika ya. Niye oğlan bir tahaf oluyor ya? Ha gerisi doğru yani. Benim gözüm dışarıda öyle mi? <laughs> Yazık be. Ayıp ya. Vallahi ayıp be. Yok babacığım Hadi olur ya. mu? Aşk olsun. Bak ya. Lütfen ama baba. Ay hak etti ben gülistan. Ne döverdi seni akşam eve geç gelince? Ya bir kere oldu. O da hakikaten hava kararmış diye. Dövecek ya. tabii. Ne yapacak? <laughs> Annem de hafif unutkanlık gördü doktor. Hafızayı güçlendirmek için bol bol bulmaca çözsün dedi. Değil mi? Hadi anneciğim, hadi. Üf. Hiç de sevmem. Allah'ını Allah seversen Allah ya. ya. Şuradan birkaç bir, şey bir şey çözdün ya. Remk bak yaparsın ya. Ama şey. ama güçlendirip, bak güçlendirip, şey yaparsın ya. Anneciğim, güçlendirmek için her şeyi çözeceksin yani. lütfen. Mısır'da güneş tanrısı iki harf. Ra. Ne işime yarayacaksa sanki karşılaşınca ismiyle hitap edeceğim. <laughs> Sarhoş nidası. Uhu! Sığmadı. Nara ya nara. Tartışmalı soru herkese göre değişir. Argo'da para. Mangar babamın uzmanlık alanından geldi. Üf. Sodyumun simgesi. Üf. anne ama biraz da kendin çöz ya. Çocuğum sodyumu bilmiyorum ki simgesini bileceğim. Ay bunu aldım. Sodyum tuz anneciğim tuz. E niye tuz diye sormuyorlar? Niye zora koşuyorlar beni bu yaştan sonra? Tuz da sığmıyor. Ay yapmayacağım ben bunu. Bir tek resimdeki sanatçıyı biliyorum. Kim? Deniz al sancak. Ama o da sığmıyor. Sade deniz yazacağım. Anne bu çeliğin kadın kılına girmiş hali ya. <laughs> deniz o ayol. Ver bakayım. Aa, o ayol işte. <laughs> Ay bayıl <ya> ayol. <laughs> Çok komik. Allah Allah kadıncağızın gözü görmüyor ne yapsın ya. Anne çelik o çelik. Hangi çelik? İzel Çelik Ercan. Sığmıyor çocuğum o buraya. Tek kelime olacak. Deniz bu. De? Nes? Ha? Oldu. Ay. Hiç <laughs> de i̇şte <hep> böyle sorsalar. <laughs> Kızım bu bu kadar hırs yapmış sabah sabah dört tane bulmaca çözmüş ya. Ansiklopediler, sözlükler falan çıkmış hep. Allah Allah. Ordur yalnız profesör. Bulmaca işinden biraz yavaşla. Klasik müzikte yavaş ritim piyano. <laughs> Aa, aferin. <laughs> Anneciğim Selahattin'in ayağı ağrıyor muymuş? Yok, eski dilde ayak pa. <laughs> Bak, neler biliyor ya. Ee, servetim bir su versene. Yaşamsal sıvımız, ap. <laughs> evet. Ee, ama içmeyince ne işe yarar ki? Aa, dur <laughs> <laughs> Anne. Gülistan, pantolonlara iki çizgimi, mi, dört çizgi mi, altı çizgi mi yapıyorduk? İki çizgi tabii ki anne ya. Enine mi, boyuna mı? Ay demans hemen başladı be, yazık. Servet, ben kimim? Vasfiye, vasfiye! Vasfi. <laughs> Eski dilde nitelikli, özellikli. Gülistan, ütüyü sen yap, ben bulmaca çözeceğim. Vasfiye teyze, annemin hani eskiden çok altın bileziği vardı da... ...hani babam bir gün hepsini aldı da değil mi? Neydi o? Ha bana bunlarla gelin be. Bu Servet'in koluna buradan buraya doluydu. Şemuz Bey bir gün geldi. Ne dedi orada Servet? Kız ne dedi orada Servet? Ne dedi? Altını simgesi a u Aa. Hop gitti kafa. Hadi arkasından el sallayalım Gülistan. Anneciğim eve kapanmasın diyerekten reisciğim. Anneciğim burası neresi? Bizim şirket kızım. Kız şirket, şirket dediğiniz yer burası mı giyinme odası gibi? Ay ne çektiniz be? Niye? Beğenemedim. Nesini beğeneyim oğlum? Şirket diyeceğim el kadar yer. dükkan diyeceğim ev vitrin yok. Sempatik diyeceğim sen orada öyle vicdan azabı gibi durdukça... ...o da olmayacak. E ne yapacağım? Ha sen beni sempatik bulmadın. Bu şirkette her şey benden geçiyor, sen haberin var mı? O zaman fonksiyonel diyeceğim, geçeceğim mecbur. Ay! Ay! Ne oldu anne? Örgü örmeyi unuttum. Bunu buradan mı sokuyorduk? Bunu nereden çıkarıyorduk? Kız alın şunun elinden örgü öreceğim diye... ...neresine ne sokacak kim bilir? Ay yazık be! Ee, anneciğim... Burası neresi? E, semt olarak da. İstanbul'da bir semt. Rami Bu çok diyor orası ya. ya. Anneciğim bak burası yani, Cihan gibi burası değil mi? Cihan eski dilde dünya. Mısır'da güneş tanrısı. R Aa! Ya ne yapıyorsun teyze ya? Kız çap çap cevap veriyor. Çok hoşuma gitti. Ben de sorayım dedim. Gülistan. Anneciğim, anneciğim sakin. Şimdi Bizim komşularımızı say bakalım bize, hadi bakalım, ha? Ee, yan komşudan başlayalım. Ee, şeyden, mavi gözlü olanından, Rıza'nınkinden başla. Adı neydi? Resimdeki sanatçı. Olur mu anneciğim, hani bizim komşumuz oluyor, hani... ...uzun saçlı, uzun boylu... Çelik! Hadi, aslanım. Hadi. Hadi doktor, hadi. Haydi, hadi. hadi. Herhangi bir demans yokmuş. Ee? İşte... Belli bir kapasitesi var dedi doktor. Bulmacayla yüklenince yeni bilgileri oraya koymuş. Eski bilgileri de yer açmak için silmiş beyin. ha yani annemin remi azmış. <laughs> ee, eski modeller. e ee, ne yapacağız? Ee, şimdi eski bilgileri yeni yöntemle hatırlatacakmışız. Şöyle. Anne. Gömlek ütüsünde bir vazgeçilmez. Aynı zamanda bir içeceğin eş seslisi, dört harfli. Kola yol kola. Ha? Aferin. Böyle. Dedim ben bu bu kadar. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.